Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün Migros Market'teyim. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü için gelmiş olan çiçekleri sizlere paylaşıyor olacağım. Böyle güzel karanfiller gelmiş. Bu güzel karanfil de benim tüm hanımefendi takipçilerime gelsin. Sizlerin de Kadınlar Günü kutlu olsun. İnşallah çoluğunuz, çocuğunuz, ailenizle sağlıklı bir ömür dilerim sizlere. Fiyatı ne kadar bu karanfilin derseniz 9.90, yani eşinize birer tane beyler giderken alın ya da gençler, kızlar annenize götürebilirsiniz birer adet 10 TL. Papatyanın fiyatı 59 TL. Bence baya pahalı. Ben onun yerine buradan canlı bir gül alırım. Balkonuma koyar, seyrederim çiçeklerini, yeşil yapraklarını, daha da mantıklı. Evet bakın böyle bodur güller. Ben de bir heves ettim bu bodur güllere. Çok hoş görünüyorlar. Saksıya, balkonunuza dikip balkonda gül yetiştirebilirsiniz. Beyaz rengi çok güzel yine. Fiyatı 29.90 bodur güllerin arkadaşlar. Menekşeler var. Menekşeler yeni gelmemiş ama buraya yeniden rafta yerlerini almışlar. 16.90 menekşelerin de fiyatları şöyle göstermiş olayım sizlere. Yeniden orkide gelmiş ve bu defa gelen orkideler çok güzel. Onları hemen gösteriyor olacağım. Böyle orman palmiyası diye geçiyor. Böyle bir salon bitkisidir. Çok güneş istemez. Gölgeli bir eviniz varsa güneş almayan orada yetiştirebilirsiniz. 29.90 adet fiyatı. Kocaman böyle çiçekleri var. İki dallı büyük boy orkideler gelmiş. Gayet güzel, sağlıklı. Orkide severler. 69 TL fiyatı orkidelerin şöyle. Bunlar yeni gelmiş. Yeşil renkte Migros yazılı olanlar gelmiyordu. Pembe renkte yan tarafta görmüş olduklarınız geliyordu. Bunlar yeni gelmiş. Yani yeni bir üretimhaneden, yeni bir yerden Migros adına paketleyerek göndermişler. Şöyle hepsi birbirinden güzel, harikalar. Burada yine bu taraf rafın dibinde yine var. Beyazı çok güzel, ortası pembeli, harika büyük çiçekli. Evet, orkideler böyle arkadaşlar. Hemen kaktüslere geçelim. Birer adet kaktüs hediye edebilirsiniz. Gayet güzel. Bunlar da uzun yıllık balkonda yetişir. Açık havayı çok severler. Öyle her türlü farklı renkleri var. 13.90 adet fiyatı arkadaşlar bu güzel kaktüslerin. Burada yine beton saksıda Dünya Kadınlar Günü diyerekten bir de kart koymuşlar. Bunların da fiyatı şöyle gösteriyor olacağım sizlere.
Bakın gayet güzel. 14.90 bunların da fiyatı. Kalonşolar her zamanki gibi baş köşede Migros'ta yerini almış. 16.90 adet fiyatı, bol çiçekli ve katlı katlı çiçekleri var. Tek katlı değil, gayet de güzeller. Burada görmüş olduğunuz gibi her türlü sukulentler var. 12.90 adet fiyatı. 7 TL'ye düşmüşlerdi bunlar. 14 Şubat Sevgililer Günü'nde üst kısımda kaktüsler var yine farklı renkte. 24.90 adet fiyatı. Hemen yukarıda bir karton içerisinde farklı türde çeşitte bitkiler var. Yine salon çiçekleri, salon bitkileri bunlar. 19.90 adet fiyatı bunların da, bitki almak isterseniz. Hovartiyalar yine 3 çeşit bir hovartiya ve kamp ateşi var. İri uzun yapraklı olan bir sukulent türüdür arkadaşlar. Yine 19.90 adet fiyatı bunun da, her saksının fiyatı. Rex Begonia 2 adet var. Burada ilk geldiklerinde çok sağlıklardı. Sonra biraz cansızlaşmışlardı. Şu an gayet güzeller. Yine harikalar. 2 adet 44 TL fiyatı. Yine bir kılıç çiçeği boyalı. 39.90'a kenarı sarılı kılıç çiçekleri var. Ve büyük boy kaktüsler 36.90 adet fiyatı arkadaşlar. Ve kraton bitkileri, yaprakları ve desenleri harika. Sanki sulu boyayla boyamışsın, boya serpelemişsin gibi bir görüntüsü var. Gayet güzel, saksı boyutu da büyük. 54.90 adet fiyatı kraton bitkisinin. Şöyle aloe vera. Aloe vera yok mu diye soran olacaktır yine. Hemen onları da göstermiş olayım. İşte aloe veralar 16.90. Aloe vera isteyen arkadaşlarımız için fiyatları. Umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Videomu faydalı bulduysanız beğeni bırakmayı, kanalıma abone olup aramıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz önemlidir benim için. Teşekkür ediyorum sizlere. Bu hayatta en önemlisi sağlık. Sağlıcakla kalın. İnşallah mutlu bir yıl geçirmeniz dileğiyle şiddete hayır diyoruz. Bu videomuzda da her türlü şiddete hayır arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.